Merhaba arkadaşlar, ben İktisat 4. sınıf öğrencisi Büşra Gürel. Bugün size tez ödevim olan Franz Kafka'nın Dönüşüm kitabından bahsedeceğim. Kitabın konusuna geçmeden önce yazar Franz Kafka'ya kısaca değinmek istiyorum. 100 yıl önce Prag kulelerinin ortasında yaşayan bir Çek adam dünyaya bakış açımızı değiştirmeyi başardı. Ona dışarıdan bakanlar son derece sıradan ve kolayca unutulabilecek bir adam görürlerdi. Ama iç dünyasında bu solgun genç adamın zihni korku vizyonlarıyla, paranoyayla, varoluşsal sancı ve yabancılaşmayla doluydu. Geceleri durmadan çalışarak bu vizyonları alıp kağıda yazdı ve daha önce hiç görülmemiş yazım biçimi yarattı. O genç adamın adı Franz Kafka'ydı ve onun çalışmaları tüm 20. yüzyıl edebiyatını şekillendirecekti. 3 Temmuz 1883 yılında doğmuştur. Almanca konuşan Bohemyalı roman ve hikaye yazarıdır. 20. yüzyıl edebiyatının en önemli figürlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Gerçekçilik unsurlarını ve fantastik unsurları birleştiren eserleri tipik olarak tuhaf veya sürrealist önyargılarla ve anlaşılmaz sosyal bürokratik güçlerle karşı karşıya kalan izole kahramanlara sahiptir. Ve yabancılaşma, varoluşsal kaygı, suçluluk ve saçmalık temalarını keşfetme olarak yorumlanmıştır. Dönüşüm, Dava ve Şato en bilinen eserleridir. Sizlere bu mükemmel kitabın yazarından bahsettim. Şimdi de biraz kitabın konusuna değinelim. Kitabın kapağını araladığınız anda böceğe dönüşerek uyanan Gregor Samsa ile beraber bir odanın içine kapatılıyorsunuz. Ve kitabın kapağını kapatana dek o odadan çıkış yok. Bir kitap okuyor olmaktan çok Gregor'un hayatına birebir tanık oluyoruz adeta. Gregor'un böyle trajik bir olaya düşmesi sonucunda çaresizliği, çabası, mücadelesi, dışlanması, hatta yalnız kalmasını ya da bu böcek olma durumuyla neyin nelerin ima edildiğini, satır aralarında nelerin saklandığını bize yazar anlatmıyor. Bir okur olarak tüm bunlara biz tanık oluyoruz. Gregor Samsa bir sabah uyandığında kendini kocaman bir böceğe dönüşmüş olarak buluyor ve olaylar gelişiyor tabi. Gregor rutin sorumluluklarını yerine getiremeyecek, insanların karşısına çıkamayacak, işinden olacak ve nihayetinde bir başına kalacaktır.
Ama başka bir pencereden bakacak olursak Gregor artık özgürdür. Babasının borcu yüzünden o patronun yanında çalışmak zorunda değildir artık. Rutin sorumluluklarını yerine getirmek zorunda değildir. Bir böcektir ama özgürdür. Bütün hayatını ailesini rahat ettirebilmek ve bu amaç doğrultusunda para kazanmak için çalışıp didinerek geçiren Gregor bir sabah bir böcek olarak uyanıyor. İlginç. Buradaki böcek olma durumu bana göre bir kaçışı simgeliyor aslında. Başkaları için yaşamaktan, çevresindeki insanların beklentilerini karşılayabilmek için çabalamaktan kaçmaya çalışmak, bu ve bunun sonucunda da dışarıya itilmek. Kitabın dokunduğu detay da bu sanki. Yönlendirildiğimiz şeyleri yapmayarak, olmamız istendiği gibi biri olmayarak, sadece kendimiz olarak sistemin dışına itilmek. Annesi ve babası başlarda bu durumu kabullenmeseler de bir süre sonra içerideki odada oğulları Gregor değil bir böcek olduğu gerçeğini kabullenirler. Kız kardeşi başlangıçta durumu olgunlukla karşılayıp abisine bir anlamda bakıcılık yapmaya çalışsa da bu çok uzun sürmeyecektir. Bir noktadan sonra onun da tahammülü tükenecektir. İşte tam da o noktadan sonra Gregor bir başınadır artık ve bir de odanın diğer tarafında onun bu yaşadıklarına tanık olan okur vardır. Bir takım mecburi sorumluluklarımızdan kurtulmanın özgürlük olarak görüldüğü fakat bu özgürlüğün neredeyse imkansız olması, en azından bu kurtuluşun olağan şartlarda yaşanmasının neredeyse imkansız olması kitabın dokunduğu başka nokta gibi. Mesela Gregor bir anlamda kurtuldu, özgür oldu. Fakat bu özgürlüğü bir böcek olarak sağlayabildi. Oldukça olağan dışı bir durum bu. Menfaat üzerine kurulu ilişkiler her yerde. İnsanlar arasındaki çıkar ilişkilerinin en yakındaki aile üyelerinde bile geçerli olabileceği, üstelik çok ağır boyutta geçerli olabileceği kitabın dokunduğu noktalardan biri. En yakınımızdaki insanlar dahi olsalar menfaat gözüyle baktıklarında gördükleri sizle, gözlük bir sebeple çıktığında gördükleri siz aynı siz olmuyorsunuz. Ya da biz bir menfaat penceresinden bakıyorsak eğer, o menfaat ortadan kalktığında aynı gözle bakmıyor oluyoruz karşıdakine. Bu çok karamsar ama aynı zamanda çok gerçek bir durum ve Kafka bu duruma olan gözlemini dönüşüm ile bir insanın böceğe dönüşmesi gibi fantastik bir metaforla da olsa çok gerçekçi bir şekilde aktarmış.
Bu hikaye aslında alma verme dengesinde ne kadar önemli olduğunu ortaya koyan bir eser. Çünkü bu dengeyi sağlamadan sadece ve fazlasıyla veren bir taraf olmak sizi karşınızdakilerin gözünde daha iyi, daha özel, daha yakın yapmıyor. Çünkü sizin fazla kendinizden vererek yaptığınız şeyler bir süre sonra yapmanız gereken, yapmak zorundaymışsınız gibi algılanan şeylere dönüşüyor. Bir anda büyük bir özveriyle sergilediğiniz davranışları mecburiyetle yapmaya çalışırken buluyorsunuz kendinizi ve daha kötüsü karşınızdaki kişiler de bunu bir zorunluluk gibi sizden beklemeye başlıyor. Bunu Gregor'un hikayesinde de fazlasıyla görüyoruz. Ailesi için kendinden ödün vererek fazlasını yapmaya çalışan Gregor bir noktada yapmak zorundaymış gibi bir duruma geliyor ve bu zorunluluğa dönüşen şeyleri isteği dışında yapamadığında dışlanmaya, suçlanmaya başlıyor. İşte Kafka'nın dönüşümü ve dönüşümün bana düşündürdükleri bunlardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.